Duymuş muydunuz?
Dedim Şinasi, öldükten sonra dirilmek diye bir olay var. Duydunuz mu dedim. Duydum dedi, çok ilkel buluyorum dedi. Yani ilk insanlar. Neden be abicim dedim. Yahu dedi bu teknoloji çağında, bu ilim çağında böyle dogmatik şeylere dedi inanılmaz dedi. Neden be abim dedim. Ya dedi ben öldükten sonra zaten toprağa giriyorum. Evet, benim atomlarım, nötron ve protonlarım, elektron ve moleküllerim, şimdi bu kelimeyle boğmaya çalışıyorum. Toprağa karışıyorum. Artık ben bir toprakım. Toprakla bütünleştim ben diyor. Benim atomlarımdan otlar çıkıyor diyor, çıkar. Bir inek yiyor, ineğe gidiyor. Benim bir kısmım dedi inekleşti. Bir keçi yiyor, keçileştim, koyunlaştım. Tekrar ben nasıl insan olacağım? Ya Şinasi dedim, kaç yaşındasın? yirmi beş yaşındayım dedim. Peki yirmi altı yirmi yedi sene önce sen neredeydin dedim. Yoktum dedi. Vardın Şinasi. Sen yine bir inektin abicim. Aklıma geliyor ya. Bir koyundun Şinasi, keçiydin Şinasi. Nasıl dedim. Bak, baban olacak adam dedim. Baban olacak adam. Yoğurtlu ıspanağı yedi. Keçinin kızartmasını yedi. İneğin köftesini yedi. Koyunun gövecini yedi. Babanın damarında sperm oldu. Zaten inektin sen. Sperm oldu. Sonra annene intikal ettin. Annen hoşaf yedi, börek yedi. Kayseri'den gelen pastırma yedi. Simav'dan gelen fasulye yedi. Sen annenin kanında şinasicikleştin. Küçücük bir şinasi. Şinasileşirken dedim haberin oldu mu? Çocuk şaşırdı. Olmadı dedi. Gördüm Şinasi'cim. Sen ne kadar dağınık yerlerdeydin. Bir güç seni topladı. Güzel bir şinasi yaptı. Yine dağıtır, yine toplar be abim dedim. Bir işi birinci defa mı yapmak daha zor, ikinci defa mı? Tabii ki dedi birinci defa yapmak daha zor. Neden dedim? E deneyimi yok dedi. Mastarı yok, astarı yok. Dedim şimdi astarımız da var, mastarımız da var. İkinci defa bizi daha kolay yapar dedim yaratan. Deyince biraz durdu. Gerçekten bu verdiğiniz yanıt bana biraz kanıt verdi dedi. Size katılabilirim dedi. Katıl Şinasi'cim dedim. Katıl bize hayatını yaşa.